Onu görmezden gel. Allah belanı versin. Nasıl görmezden geleyim? Karşıdaki kapıya gidiyoruz. Onu görmezden geldim. Selamünaleyküm. Ana. Aynı benim ağaçlarla. Aa pembe. Pembe at. Sarhoş. Hop hop. Bencil. Bencil şişman pislik. Buldum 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 buldum. Yanlış mıydı? Hop. Çabuk gitmem lazım. Tövbe tövbe. Lan. Oğlum bir aydan mı korkacağım lan? Hayırdır? Şşş. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun?
Hey, what is that? Wait. What day is it? It's Sunday? You mean I... Oh, well, why didn't you come and get me? God damn it! You know how I get when I'm caught up in my work!
İşte. Nasıl bir yol ya? Pembe kurdela. Wow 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 wow. Yapma yapma yapma.
<laughs> Sweet Jesus! Did you just buy half of the department store? Honey, you don't even know yet if it's gonna be a boy or a girl.
Oğlum bunlar gerçekti lan. Çizilmişim duvara. Onun avradını. Allah belanı versin ya. Gidiyorum lan ben. Sokarım yapacağın işe.
Tamam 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 tamam. Sana değil, sana değil, sana değil, sana değil. Sana hiç gelir miyim? Aşkım ben burada satranç oynayacağım. Oo, tamam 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 tamam. Geliyorum aşkım, aç kollarını. Aç kollarını. Neredesin aşkım? Orası çok kötü. Buradan gidelim, gel. Sen de gel. Kaka ora, kaka. Kaka ora. Şu sen çok pislik bir şeysin ya. Tipe bak. Bencil şişman pislik. Talking. Kim o şerefsiz? Selamünaleyküm. Hayretle o yoldan gitmemiz lazımdı. Bize engel oldu, buradan gittik. Oğlum salak oğlum benim. Bütün odayı çizmişsin geri zekalı. Ya hanım bu bizim oğlan hali ne olacak? Lan oğlum dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Oo! Ay ne kadar komik. Tövbe tövbe. Burada her şey havada. Burada değil. Burada düzgün çünkü etraf. Ana. Hop. Sana Allah belanı vermesin. Oğlanı üzdük, kaç. Hanım ne yaptın hanım hanım? Ananı avradını hanım. <laughs> Yapma yapma yapma, tamam. Tamam oğlum tamam, ne istiyorsan alacağım. Bebeklerden nefret ediyorum ya. Bizim kız hala ağlıyor. Arkam dönük gireyim de. Olmadı. Nereye gideceğim oğlum ben? Gerizekalı hala ağlıyor ya. <gasps> Bu yoktu burada. Kapı kapanmış.
Oğlum ya. Ne yapacağız şimdi? Hop. Ya pislik misiniz ya? Çişim geldi. Tövbe bismillah. Eşhedü en la. Ya dalga mı geçiyorsun Allah'ını seversen bir git ya. Oh! Yavrum ne yaptılar sana? Ne yaptılar sana? Git Allah'ından bul. Tövbe tövbe. Geri zekalı salak. Görmüyor musun önünde koskoca oyuncak ev var. Mal seni. Nereye gidiyoruz lan? Oğlum bu bebeklerden çektiğim nedir ya? Kırmızı kaç oraya, oraya kaç, oraya kaç. Tek yol kaldı, ananı avradını buradan gideceğim. Ya mal mısın nesin? Çık şuradan geri zekalı. Salak mısın lan sen? Abi labirentine sokayım ya. Tamam geliyorum ya. Lanet olsun geliyorum ya. Hop. Ee.
Bebeğim. Yavrum. Kızım ne yaptılar sana? Kızım ne yap? Kızım. Ananı avradını. Git Allah'ından bul. Geri zekalı.
Nasılsın şişko?
Kırmızı, çok kırmızı oldu ekran. Çok kırmızı oldu ekran.
Necati çocuk meme istiyor, oyunun özeti bu.
Demek ki çözümü kolay desene. Abi ay bebeğine sıçayım ya. Demiyorum bebek falan artık ya. Bıktım bebeklerden ya. Evime gitmek istiyorum. Bu ne moruk ya? Bu ne abi, bu ne? Sıçtın mı? Ne oldu ya? Oraya girmem. Ya ananı avradını ya. Çocuğun odasına sokacak bizi ya. O da şimdi bak. Odanın şimdiki haline bak, şimdi bize ne olacak? Canlanacak, kırılacak bir yerler, bir şey olacak. Şu, şu gerizekalı var ya, tipe bak, bak, bak. Geliyor, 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 geliyor.
Kanka iyi yayınlar. Şu seksi memelerini bir yalayamadım.
Bak bu videoyu, bak bu yayını dua et YouTube'a koyacağım. Dua et YouTube'a koyacağım bu yayını. Gidiyorum lan ben. Sokarım yapacağın işe ya.
Abi bizim kızın sesini duyuyorum ben hala. Baba ağlama sesi geliyor dipten. Bak Memati, bunu çalıştırıp odadan çıkıyoruz. Bir de basmam mı gerekiyor? Ananı avradını. Aldı bizi içeri, aldı bizi içeri. Dın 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 dın. Allah belanızı versin, psikolojim bozuldu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gerizekalı ne yapıyorsun? Amacın ne senin? Spastik. Yavaş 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 yavaş. <gasps> Gelme ananı avradını, gelme. Anne istemiyorum seni. Oğlum psikoloji bırakmadı ya anasını avradını. Köpeğe bak, ne olmuş lan? Değil mi? Geliyor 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 geliyor. Oh.
This was a special brush, like a horsehair brush, but different. At that point, I hesitated. Will this really work? Fuck it. I was already halfway through, and besides, it's not like I can just put it all back and forget the whole thing.
Oh! Oh! Allah belanı versin bebek gibi ya. Ya bebeklerin haline bak ya. At kılı, fırça, sprey. Okuma döndü oğlum. Adam var, adam, zombi, zombi. Zombi. Şu an bu resimde anlatılmak istenen ana fikir nedir ya? Anlatın. Zombi abi. Ağzı gözü parçalanmış, mutasyona uğramış, buralardan böyle damarlar, mamarlar, kollar gitmiş. Hocam çek onu gözümün önünden ya. Çek onu gözümün önünden ya. Elde var iki. iki tane kaldı. Elde var dört pardon. Bindik be elamete. Gidiyoruz kıyamete. Selamünaleyküm.